Hu hu.
Merhaba Gökhan. Ee, bu bin bir serisine ben merak sardım. Nerede bin bir kitap serisi bulursam alıyorum hemen. Bu charity'lerde de bu çok satılıyor.
Hı hı.
Ee, mesela normalde bunları almak işte on beş pound, yirmi pound pahalı kitaplar bunlar. Coffee table kitapları denir ya, coffee table kitaplarıdır yani. Böyle eğlenceli işte şey sehpa kitapları. Sehpa kitapları pahalı olur yani. Bu, bunlar da pahalı ama normalde, ama ben bunları bir doksan dokuza falan buluyorum yani charity shop'larda. Bulunca da hemen alıyorum. Bu da bin bir tane bina. Ölmeden önce görmeniz gereken, bunun arkadaşlar bir sürü serisi var. Ölmeden önce izlemeniz gereken bin bir film, işte e, ölmeden önce okumanız gereken bin bir kitap, dinlemeniz gereken bin bir müzik. Hepsi de güzel seriler bu arada. Tavsiye ederim. Çok böyle eğlenceli. Buna merak sardım. Ben de binaları çok meraklıyımdır. Hani böyle bir mimar olmak falan hiçbir zaman istemedim ama binalara bir şeyim var. Hani yaratıcı binalara bir merakım var. Ee, bunu da şöyle sıralamışlar. Tarih öncesinden en böyle milattan önce piramitlerden falan başlamışlar, tamam mı? Milattan önce bilmem kaç e, en büyük piramit, Kufa piramidi, e, işte e, Zigurat, ondan <laughs> sonra oradan başlıyor yani. İlk insanlık tarihinin en eski. E, sonra Pant, Parthenon, Atina, işte e, bütün tarih öncesi şeyden Petra, Lübnan'daki Petra falan diye böyle dünyanın en böyle meşhur e, Kolozyum, Roma'daki Kolozyumlar falan diye böyle yavaş yavaş böyle milattan önceden başlıyor, milattan sonraya geçiyor. Böyle yıl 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 e, ilerliyor. Türkiye'de tabii ki en eskisi Ayasofya. E, Ayasofya'yı koymuşlar ve hani böyle çok gerçekten hem böyle Müslümanların hem Hristiyanların kutsal saydığı bir mekan aynı zamanda. E, şey var, e, Kabe var vesaire. Böyle hani bütün insanlık adına önemli olan e, Mescid-i Aksa var, her şey var yani böyle Çin, Çin Budist tapınakları falan, tarih, hani en, kronolojik sıralamışlar. İnka medeniyetlerinin bilmem nesinin hepsinin e, her bir şeysi var yani. E, Cordoba camileri bilmem neler. E, ve şeyi görüyorsun hani ne kadar muhteşem ya insanlığın mimarisi. Yani bu eski devirlerdekiler ekseriyetle tapınaklar yani bu büyük şeyler.
Hı hı hı.
En gösterişli binalar tapınaklarla başlıyor. Sonra tarih ilerledikçe şeyler başlıyor işte kaleler, işte şeyler, e, efendime söyleyeyim şatolar, saraylar, ondan sonra gitgide bu şatafatlı şeyler başlıyor yani. E, sonra da e, hani günümüze doğru geldikçe de işte, ha, gökdelenler başlıyor.
Gökdelenler.
Dolmabahçe Sarayı var mesela. İstanbul'dan hani neler var diye baktım. Borusan binası var ya, çok enteresan.
Hı.
Borusan binası. Onu da koymuşlar. Yani ben çok şaşırdım. Hani Borusan'ın bir cam bir şeyi var ya böyle.
O, o da girmiş.
Şu şey değil mi? Kiremit rengi olan bir binası.
E, işte renkli olabilir, o da olabilir de böyle bol camlı yani.
Boğaz'daki.
Cam, özelliği cam olması yani.
Ha, bilmiyorum.
Cam mekanlı falan bir şey. Yok bu şeyde daha böyle böyle ormanlık falan bir alanda.
Ha.
Ee, şey de çok enteresan mesela. İngiltere'den çok fazla bina var. Yani bir şekilde İngiliz mimarisi, bilmiyorum meşhur diye mi yoksa bunlar mı daha iyi tanıtmışlar? Ee, mesela Çin'den çok az bina var. Çin'in ben daha ağırlıklı olmasını beklerdim açıkçası.
Hı.
Kore'nin, Japonya'nın, Çin'in daha böyle merkezi yer almasını bekliyorsun. Ama öyle değil yani. Türkiye fena değil. Bir sekiz on bina, on iki bina falan var yani. Çok yok. Ee, ama şey de mesela İtalya'dan da çok bina yok o kadar. Mesela yani e, Amerika'dan çok fazla bina var. Amerika'nın böyle çok büyük atılımları olduğunu görüyorsun. Şeyden çok, İskandinav ülkelerinden, Avrupa'dan çok bina var. Yani Avrupa e, binaları, stadyumlar falan başlıyor sonuna doğru böyle. Dünya ticaret merkezleri, işte çok dev tiyatrolar, yok işte Sydney'in opera binası, yok bilmem hani böyle daha modern şeyleri görüyorsun.
Hı hı.
Kütüphaneler, e, kuleler, dediğin gibi şeyler, işte olimpiyat binaları falan böyle daha e, hani kitlelere hitap eden modern e, işte tapınak yerine, tapınakların yerine bunları almış <laughs> yani bunu görüyorsun. Hani böyle stadyumlar, yok işte konser salonları, si, işte dev sinemalar, kütüphaneler falan böyle e, hani eski e, ibadet mekanlarının yerine böyle gökdelenler, bu tür şeyler almış yani. <laughs> Zaman değişti, mertlik bozuldu, <laughs> bunlar almış. E, ama böyle şeyi gördüm, böyle birbirinden çok bambaşka, yani şöyle bir göstereyim. İnanılmaz, her birinin geometrik şekli başka, anlamı başka, medeniyeti, tarihi, hani bakış açısı, insanlığın insanlığın geldiği noktada ona yüklediği anlamlar, mesela ünlü mimarlar, dünyanın en iyi mimarlarını da görüyorsun. Mesela Türkiye'den Balyanları görüyorsun mesela. İşte her ülkenin yetişmiş en iyi, Barcelona'da atıyorum işte Gaudi'yi falan görüyorsun, Gaudi'nin binaları. İşte Türkiye'den Mimar Sinan'ı görüyorsun. İşte dünyanın en iyi mimarlarının showcase'lerini de görüyorsun yani. Hani böyle en iyi kimler neler çıktı. Frank Gehry var mesela Amerika'da. Ee, falan böyle dünyanın en iyi, en iddialı e, mimarlarının başyapıtlarını görme şansın da oluyor. Bir de şehirlerin sembol olmuş binalarını görme şansın da oluyor. Yani dünyanın böyle en önde gelen şehirlerinin hepsinin burada bir sürü eseri var yani. Dolayısıyla şehirler arasında da bu bir yarışa dönüşmüş durumda. Yani şu bin bir binaya girebilmek kolay bir şey değil bence. Bu büyük başarı yani.
E, nasıl gireceksin? Hani onun bütün medeniyetler, kültürler de içinde sergilenmiş oluyor yani. Ve şeyi görüyorsun, insanlık hazinesi, medeniyeti ne kadar zengin yani. Ne kadar farklı mimari stil var. Ne kadar farklı hani, kültürel ikon bina var yani. Ne kadar çok anlam yüklenmiş, ne kadar e, farklı şeyler denenmiş. Denenmedik şey kalmamış neredeyse yani. Her şekil denenmiş, her e, anlayış denenmiş, her felsefe denenmiş bu binalar.
Evet.
Yani e, brutalist anlayıştan tut bilmem ne, rekonstrüksiyonist <laughs> anlayış, yani bin bir türlü mimari anlayış var yani. E, ve insanlığın geldiği medeniyetin dönüşüm noktalarında bu binaların inanılmaz bir e, temsil ettiği hafıza var. Boşuna değil yani bu UNESCO koruma listeleri bilmem neler. Yani hakikaten bu binalar önemli şeyleri temsil ediyor. E, İngiltere'de mesela belli bir periyodun binalarını temsil ettiği için e, çirkin de olsa bazı binalar koruma altındadır yani. Çünkü o dönemin tek eseri mesela.
Hı.
Ya da be, hani eşsiz bir yapıtı. Çok çirkin bile olsa mesela onu muhakkak korurlar yani. E, brutalist mesela. Çok kötü. Sovyet dönemi binaları gibi yani. E, ama, ama o dönemi temsil ettiği için ve eşi benzeri olmadığı için. Mesela bizim U E A binaları da öyle üniversitenin. Bazı binaları artık gayet çirkin yani. Aslında bunları yıksan yeniden <laughs> yapsan diyorsun ama katiyen izin vermiyorlar. Tarihi eser çünkü. Ee, hani o bin dokuz yüz ellilerin brutalist mimarisiyle yapılmış bazı şeyleri var mesela. Dokunamazsın. Yani e, o artık insanlığın işte ülkenin mirası arasına girmiş filan.
Hı.
Yani bu Türkiye için de böyle bir çalışma yapılsa zannederim çok daha geniş bir sürü buraya giremeyen binamız da var bizim aslında. Yani o şey girmiş bu arada. O çok, ona çok sevindim. Selimiye Camii girmiş. O güzel. Yani Selimiye'nin girmesi bence hani yani e, büyük yani do, doğru isabetli bir seçim olmuş yani. Ve şey yani hani saraylarımız falan da var birkaç tane. Ee, hani böyle e, bütün bunlara bakmak bana çok iyi geldi. Bütün mimarlık <laughs> tarihini, yani insanlığı e, en böyle prestijli, gösterişli ne kadar bina varsa Hindistan'dan tut da Japonya'dan Avustralya'ya, Güney Kore'ye, Kuzey, her yerin şeyini görüyorsun yani. Bütün mimari e, tarihini bu kitapta böyle hepsine e, takır takır bakmış oluyorsun, okumuş oluyorsun. İnanılmaz zevkli geldi bana. Bu bin bir serisini arkadaşlar tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap serisi olmuş gerçekten. Bir de ben böyle geniş şeyi çok seviyorum ya. Disiplinler ötesi. Böyle ya yüz bir bina kesmez beni. bin bir olunca bir tatlı tatlı o zaman.
<chuckles>
yüz bir tane olsa aman bu muydu diyeceksin. Bin bir tane olunca ulan ne kadar zengin ya. Yani çok zengin yani. Hani Yani o bin bir insan mesela. Hani insan bin bir tane insan hikayesi toplasan o da çok zengin olur yani. Bin bir öyle bir sayı ki. Yani sihirli bir sayı çünkü bin bir yani. Bin bir gece masalları boşuna denmemiş yani. Yani o bin bir tane yapınca her şeyi inanılmaz şey oluyor.
Evet.
Dolayısıyla benim de hedefim Medium'da bin bir yazıya ulaşmak. Bunları okuduktan sonra <laughs> bin bir yazıya
İlham perisi geldi diyorsun.
ha, ilham perisi geldi. Bin bir tane yazım olsun istiyorum Medium'da bir an önce. Ee, ama birkaç sene lazım tabii oraya gitmek için. En az. Öyle arkadaşlar, bu bin bir serisinden bahsetmek istedim. Teşekkürler. İyi okumalar.